Saygıdeğer başkan arkadaşlarımız, bölgemizde faaliyet gösteren saygıdeğer basın mensupları. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu toplantımızın birliğimiz, beraberliğimiz adına bölgemiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Özgıda İş Sendikası adına gerçekleştirdiğimiz bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, 2021-22 yıllarını kapsayan Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü, Özgıda İş Sendikamızın çalışmaları, Konfederasyonumuz Hak İş'in katkılarıyla sonuçlandırılmıştır. Toplu sözleşme görüşmeleri tarihinde ilk defa Hak İş Konfederasyonumuz ile Türk İş Konfederasyonu'nun birlikte hareket ederek hükümet ile müzakere masasına oturup neticelendirdiği bir sözleşme gerçekleştirildi. Salgın hastalıklar ve doğal afetlerden dolayı ülke şartları göz önüne alındığında yapılan bu sözleşme genel manada işçi arkadaşlarımız adına memnuniyet oluşturmuştur. Emekçi arkadaşlarımız adına hayırlı olmasını diliyorum. Yapılan müzakereler neticesinde taban ücret, toplu iş sözleşmelerinin yürürlük başlangıç tarihinde aylık brüt çıplak ücretleri 4100 TL'nin altında olan işçilerin aylık brüt çıplak ücretleri 4100 TL'ye çekilmiştir. Ücret zamları. Birinci yıl birinci 6 ay zammı. Taban ücretleri 4100 TL'ye tamamlandıktan sonra birinci 6 ay için %12 zam uygulanacaktır. Birinci yıl ikinci 6 ay zammı %5 artı enflasyon farkı şeklinde uygulanacaktır. İkinci yıl birinci 6 ay zammı %5 artı enflasyon farkı olarak uygulanacaktır. İkinci yıl ikinci 6 ay zammı %5 artı enflasyon farkı şeklinde uygulanacaktır. Geçici işçiler. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalıştırılan geçici işçiler kanuni düzenleme yapılarak daimi işçi kadrolarına geçirilmesi yönünde gerekli çalışmalar başlatılacaktır. Özgıda İş Sendikası olarak yetkili olduğumuz tarihten itibaren çalışarak, mücadele ederek yeni kazanımlar elde etmeye devam ediyoruz. Daha öncesinde kampanya primi, denge primi, 180 gün çalışma, ek protokol ile saat ücretlerine 150 TL'lik bir zam ve akabinde bu sözleşmede de hizmet zammı adı altında yeni bir kazanım elde ettik.
Hizmet zammı. Taraf sendika üye işçilere ÇAYKUR'da bir fiil çalışan her yıl için aylık 7 TL brüt ücret alınacaktır. Örneğin 98 girişli kadrolu bir işçimizin ÇAYKUR'da ortalama 7200 kıdem günü vardır. 7200 gün 20 yıla tekabül etmektedir. 20 yıl çarpı 7 ile eşitlediğin zaman 140 TL brüt ücret her ay maaşlara yansıtılacaktır. Yine 98 girişli mevsimlik bir işçinin ÇAYKUR'da ortalama 4000 kıdem günü vardır. 4000 gün ortalama 11 kıdem yılına tekabül eder. 11 yıl çarpı 7 ile eşitlediğin zaman 77 TL brüt ücret her ay maaşlarına yansıtılacaktır. Emekçi arkadaşlarımıza hayırlı olsun. İşlerine, işletmeye özgü sorunlar. Özgıda İş Sendikası olarak 696 sayılı kanun hükmünde kararnamenin içeriğinden